Artık sorgulamayı bırak. Pişmanlık duymayı bırak. Hatayı kendinde aramayı bırak. Çünkü hata sende değil. Sen elinden geleni yaptın. Tüm ilgiyi gösterdin. Tüm çabayı verdin. Ona nasıl sevdiğini, en önemlisi de nasıl karşılıksız sevdiğini defalarca gösterdin. Ama anlamadıysa, ki anlamaz, o onun salaklığı. Kendini üzmeyi bırak. Artık hayatına devam et. Artık ayaklarının üstünde dur. Sen erkeksin, güçlü olman gerekir. Güçlü olamasan da güçlü olmayı öğreneceksin. Öğrenmen lazım. Yoksa bu hayatta sağ kalamazsın. İlişki konusunda, duygusal konuda, iş konusunda, başarı konusunda, insanlarla ilişki konusunda, sağlık konusunda, sosyal çevre konusunda güçlü olmak istiyorsan artık bu duygularını öldür. Çünkü bu duygularını gerçekten öldürmen lazım. Eğer yaşın 30'u da geçmişse ve hala bunu anlamadıysan, ben sana bunun ne kadar ciddi bir şey olduğunu, anlaman gerektiğini, geç kaldığını burada anlatıyorum.